Gürsel Tekin C H P İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum olarak atandı. A K P medyasındaki herkes sevinç içerisinde. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nun da geri gelebileceğini düşünüyorlar bu karardan sonra. Oysa Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin başına geçmesi Özgür Özel ve arkadaşlarını durduramayacak. Ahmet Hakan da işte geleceği görmüş olacak ki son köşe yazısında bu detaylara yer verdi. A K P'ye ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun geri döneceğine sevinen sözde Barış Yarkadaş gibi isimlere kötü haberi verdi. Diyor ki Ahmet Hakan, İstanbul kararından sonra Kılıçdaroğlu'nun C H P'ye kayyum olarak gelme ihtimali arttı. Peki ne olur Kılıçdaroğlu gelirse? C H P'nin örgütleri ve tabanı Kılıçdaroğlu'nun arkasında hizaya dizilir mi? Herkes tıpış tıpış yeni genel başkanın arkasından gider mi? Hiçbir şey olmamış gibi Kılıçdaroğlu partiye hükmedebilir mi? Bunların hiçbiri olmaz. Yasal zorunluluk dayatırsa sonuçta şu olur. Özgür Özel ve ekibi yeni bir parti kurar. Kemal Kılıçdaroğlu marjinalin de marjinali bir partinin genel başkanı olarak kalır. Kılıçdaroğlu mahkeme beni kayyum olarak atar. Eski günlere döneriz, kaldığımız yerden devam ederiz diye ümitlenmesin. Ne C H P kendisine yar olur ne de Özgür Özel ve ekibinin yolunu kesebilir. Evet, bu satırları Ahmet Hakan yazdı. İlk defa kendisine destek veriyorum. Çünkü geleceği görmüş, doğru yazmış. Akıllı adam. Cumhuriyet Halk Partisi'nden kopacak ekibin birinci parti olacağını, kısa sürede parti teşkilatlarını kurup Türkiye'nin yıldızı bir parti oluşturacaklarını biliyor. Çünkü aynı senaryoyu Fazilet'ten, Refah'tan kopan A K P'nin başardığını gördük. Abdullah Gül'ün de önüne engel çıkarmaya çalıştılar. Abdullah Gül ve arkadaşları Erdoğan'la birlikte yeni bir parti kurdu ve parti ilk seçimde birinci parti oldu. Aynısı da Özgür Özel ve arkadaşları tarafından kurulacak parti tarafından gerçekleştirilir. O yüzden Barış Yarkadaş, Gürsel Tekin, Kemal Kılıçdaroğlu ve buna destek veren A K P'liler boşuna sevinmesin. Bu mağduriyetten Özgür Özel ve arkadaşları güçlenerek çıkar. Daha önce bu senaryoyu yaşadık ve gördük.